Merhaba, ee, obsesif kompulsif bozukluktan bahsedeceğim şimdi biraz, bahsetmeye çalışacağım. Nedir obsesyon, kompulsiyon, nedir O K B kısa adıyla? Takıntılı düşünce, fikir ve dürtüler. Bunların ismi obsesyon. Bunların gelmesine engel olamıyoruz. Bir şekilde zihnimize bunlar geliyor. Kompulsiyon nedir? Bu takıntılı düşünce ve fikirlerin gelmesinden sonra bunların gitmesi için dışa yansıttığımız davranışlar. Kısaca böyle diyebiliriz. Ne sıklıkta görülür? Toplumda yüzde iki üç oranında görülme sıklığı var. Ee, hangi yaşlarda başlar diyorsak o da yirmili otuzlu yaşlarda başlıyor sıklıkla. Fakat çok daha küçük erken çocukluk döneminde, erken çocukluk yaş döneminde başlayabildiği gibi çok ileri yaş döneminde başlama e, olasılığı da mümkün. Ancak sıklıkla yirmili otuzlu yaşlar diyebiliriz. En sık e, gördüğümüz O K B yani obsesyon, kompulsiyon belirtileri neler? Bulaşma obsesyonu ve temizlik kompulsiyonu. Şimdi bu en sıklıkla karşılaştığımız diyebiliriz aslında. Bir şekilde kişinin zihnine fikir olarak üzerine kir bulaştığı, pislik bulaştığı, toz bulaştığı, e, çok daha marjinal şeyler de olabilir. Örneğin bir danışanım e, şey diye gelmişti. Bir gün asansöre biniyorlar. İki kişi yan tarafta kanserle ilgili konuşuyorlar. Birlikte asansöre biniyorlar ve o çıktıktan sonra artık tüm vücuduna, kıyafetlerine, onunla birlikte eve girdiği için işte evdeki eşyaları, her şeye kanser hücrelerinin bulaştığı ile ilgili bir şey zihnine geliyor. Bunun doğru olma ihtimalinin olmadığını biliyor. E, fakat bu düşüncenin gelmesine engel olamıyor. Bir temizliktir başlıyor. Kanser hücrelerini bütün evden, kendisinden, kıyafetlerden temizlemeye çalışıyor. Hatta ciddi anlamda bir miktar kıyafeti çöpe atıyor bundan temizlenemediğini düşünerek filan. Ee, örneğin gelen misafirlerin üzerindeki tozu, kiri, pisi e, düşünüp bunu düşünün, ne kadar huzursuzluk verici bir şey. Oturuyorsunuz, komşularınız geliyor, çay kahve içiyorsunuz ama sizin aklınızda olan tek şey üzerlerindeki toz, kir, pas her yere bulaşacak. Şimdi onlar gider gitmez belki gitmelerini bile zor bekliyor. E, tamamen evi baştan aşağı sona e, dip doruk temizlemek oluyor mesela. Çok zorlayıcı şeyler bunlar. Kuşku obsesyonu ve kontrol kompulsiyonu. Bu nedir? Örneğin gaz ocağını e, açık bıraktım mı bırakmadım mı, kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi, arabayı kapattım mı kapatmadım mı, işte ütüyü e, prizde bıraktım mı bırakmadım mı gibi bir takım kuşkular geliyor. Ve buna yönelik kompulsiyonlar, bu sefer gidip kontrol etmek zorunda hissediyor kendisini. Çünkü ütü orada kaldıysa Allah korusun yangın çıkarsa bir diyor bir daha bakıyor. Ondan sonra kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi, işte suyu kontrol ettim mi etmedim mi, ee, ondan sonra arabayı kilitledim mi kilitlemedim mi gibi. Ta ki bunlar hayatı felç edene kadar olabiliyor. Örneğin bir e, danışan e, şey yapıyordu.
yirmi kere, otuz kere, kırk kere e, hani kapıyı kilitlediğini, kilitlemediğini kontrol ediyor. Tam gidiyor, tekrar o şüphe, e, kuşku içine geliyor. Ve onu gidip kontrol etmeden de asla rahat edemiyor. Bu yirmi, otuz, kırk, elli deyince ne oluyor? Bundan dolayı insan işe gidebilir misiniz? Gidemezsiniz. Dışarı çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız. Bir insan elli kere kapıyı kontrol eder mi? kırk kere, otuz kere ocağı kontrol edebilir mi? E böyle olursa hayatı bir eziyet haline gelmez mi? Bunun gibi gerçekten çok zorlaştıran bir şey yaşamı. Ee, başkalarına zarar vereceği şeklinde, elinde olmadan saldırganlık göstereceği şeklindeki düşünceler, özellikle işte, işte ben bu bıçağı alırsam, çocuğumu kesersem, işte hanımımı doğrarsam ya da işte e, evladıma şöyle yaparsam gibi onlara zarar vermekle ilgili düşünce geliyor, beyne saplanıyor. Veya insanların içerisinde kendisini mahcup etme ihtimali olan bir takım sözler e, kaçırabilme ile ilgili yoğun obsesyonları olabiliyor. Bundan dolayı insan içine çıkmayabiliyor örneğin. Cinsel içerikli obsesyonlar olabiliyor. Yani toplum içerisinde hiç yakıştıramadığı, kendisine hiç yakıştıramadığı bir şekilde e, bir obsesyon oluyor. Örneğin e, işte diyelim ileri yaş bir kadın danışan e, çevresindeki erkeklere ilişkin cinsel içerikli hayaller e, kurabiliyor ve bundan dolayı çok mahcup oluyor, çok suçlu hissediyor, utanıyor ve e, insanlarla görüşmemeye başlıyor mesela. Ya bunu söylersem, ya bunu belli edersem, ya bu aşikar olursa gibi. Dini içerikli obsesyonlar da çok ciddi anlamda sıkıntı bizim ülkemiz içinde. Örneğin tam namaz kılıyor, secdeye gidiyor, Allah var mı yok mu? Peygambere küfrediyor mesela zihninden. Bu engel olamıyor buna, geliyor. Çok sıkıntılanıyor, mantıksız olduğunu biliyor. Şimdi hezeyanla en önemli aradaki fark bu. Hezeyanda e, akıl dışılığını, mantıksızlığını izah etseniz de kişi anlamaz ve bunu kabul etmez. Onun gerçekten öyle bir şey olduğuna inanır. Fakat obsesyonda e, kişi bunun böyle olmadığını bilir. Bunun çok saçma olduğunu bilir. Fakat bunun gene de zihnine gelmesine engel olamaz. Arada böyle bir farklılık var. Simetri düzen obsesyonları olanlar sürekli düzenli olacak, sürekli belli bir simetri içerisinde olacak. İşte kullandığı eşyalar, masası, evi, kütüphanesi vesaire, böyle bir simetri takıntısı da mümkün olabiliyor. Dokunma kompulsiyonları örneğin, işte bilmem nereye şu kadar dokunursam işim yolunda gider, şu kadar dokunmam lazım, dokunmazsam işim rast gitmez filan gibi. Engel olunamayan dokunma kompulsiyonları, sayma kompulsiyonları. Örneğin benim yakın çevremden işte şey yapayım, mesela gördüğü plakayı topluyor.
E, veya işte çizgilere basmadan yürümeye çalışıyor. Basarsa çok sıkıntılanıyor mesela. Bunun gibi kompulsiyonlar, biriktirme ve saklama kompulsiyonları olabiliyor. İşte e, ileride lazım olur, bir şey olur diye böyle anlamsızca böyle bir sürü, o kadar ki mesela çöp ev haline gelenler var. Sadece bu obsesyon yüzünden. Onu biriktiriyor, bunu biriktiriyor, o da lazım olur, bu da lazım olur filan gibi anlamsız bir sürü şeyi biriktirip ondan sonra evin çöp haline geldiği durumlar olabiliyor. Şimdi burada e, deniyor ki yani tertipli düzenli olmanın insana ne şeyi var? İşte hani ne, evet. Yani tabii ki belli bir kabul edilebilir sınırlarda bir şey olmaz. Örneğin böyle bir gelininiz <laughs> varsa gayet de titizse e, bu çok işlevsel bile diyebiliriz. Yani hani bundan memnun mesut bir şekilde yaşanabilir. Ama ne zaman ki bu günlük yaşamımızı kilitler, e, bir insanın elli kere kapı kontrol etmesi, yüz kere elini yıkaması, e, efendim banyoya girmesi, saatlerce çıkamaması e, filan gerçekten yaşamı eziyet haline getirebilir. İşte o zaman e, bu bizim için tedavi edilmesi gereken sınırlara girmiş demektir. Kabul edilebilir sınırlarda bir takım titizlikler, temizlikler, simetriler vesaire, hani onlara zaten pek e, dokunmuyoruz. Nedenleri neler? Genetik nedenler var diyenler var. E, beyin işlevlerinde bozulma oluyor. Fakat şimdi bu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan bilmiyoruz. Şimdi yolakların yanlış, hani elektrik kablolarının yanlış bağlanması, düzen, düzenlenmesi gibi bir şey söz konusu dedik. Acaba bu uzun süre bu şekilde bir davranıştan dolayı mı o şekilde bağlanıyor, yoksa o şekilde bağlı olduğu için mi biz böyle davranıyoruz? Bu kısmı net değil. Çocukluk çağı travmaları, e, tacizler, tecavüzler, özellikle bunlar çok erken yaş dönemine ait travmatik yaşantılarda bu gibi şikayetlere neden olabiliyor. Kişilik özellikleri hakeza titiz, kuralcı, ayrıntıcı, mükemmeliyetçi tırnak içerisinde. Bunu böyle bir marifet gibi <laughs> gelirler mesela. Diyor ki işte doktor hanım ben çok mükemmeliyetçiyim filan. Ben de içimden derim ki eyvah yani. Bu mükemmeliyetçilik hiç iyi bir şey değil. Ee, duyduğunuz anda o kişinin hasta olduğunu, en azından belli bir oranda hasta olduğunu düşünebiliriz. Bu e, belli bir işi yapmak için gösterilmesi gereken hassasiyetten, titizlikten e, apayrı bir şey mükemmeliyetçilik. E, dolayısıyla ciddi bir sıkıntı. Bu tür yani O K B'de de e, sıklıkla karşılaştığımız bir kişilik özelliği. E, tedavide ilaç tedavisi var. Gene her zaman olduğu gibi psikoterapi süreçleri var. Psikoterapide de bilişsel davranışçı sıklıkla kullandığımız yöntemler. Fakat dinamik nedenselliğe yönelik de çalışılabilir. O K B dediğimiz zaman bunun bir düştüğü, denk düştüğü bir e, gelişimsel dönem var.
Bu gelişimsel dönemle ilgili öngördüğümüz bir takım sorunlar var ve bu sorunlarla ilgili dinamik derinlemesine sebebe yönelik bir çalışmanın da daha kalıcı ve iyi neticeler verebileceği aşikar. Fakat her nereden bakarsanız bakın psikiyatrinin kanseri diye bildiğimiz obsesyonlar ve kompulsiyonlar çok zordur. Bir de şunu söyleyeyim. Sadece obsesyon varsa o zaman işimiz biraz daha zor. Eğer obsesyon var bir de kompulsiyon varsa tedaviye daha iyi yanıt verdiğiyle ilgili önemli de bir e, bilgi verir bize. Bunu da burada söylemiş olayım. Söylemiş olayım. Bilişsel davranışçı tedavi yöntemiyle bunların e, tedavisi ayrı bir videonun e, konusu. Aile ve arkadaşlara düşen görevler neler olabiliyor? Çevresindekiler tarafından fark edildiğinde, öğrenildiğinde nasıl karşılanacağı ile ilgili kaygıları oluyor genellikle e, bu insanların. Ayıplanacakları, suçlanacakları, e, dalga geçileceği, küçük düşülebileceği ile ilgili endişeleri olabiliyor. Damgalanma kaygısı yaşayabiliyorlar. O yüzden tedaviye başvurmayabiliyorlar. İnsanlarla görüşmelerini kısıtlayabiliyorlar. Şimdi bizim öğrenciliğimizde hatırlıyorum bir arkadaşımız vardı. Terliksiz yere basmıyordu. O zaman tabii cahillik, öğrencilik, bir de psikiyatrist veya bu alanla ilgili bir şeyimiz olmadığı için e, mesela bir gazetenin üzerinde oturuyordu. Yere asla temas etmiyordu. Biz terliklerini aldığımız zaman o gazetenin üzerinde hapis kalıyordu. Ve asla bir yere basamıyordu. Resmen biz hani eğer terliklerini yirmi dört saat vermesek yazık, o gazetenin üzerinde kalır. Yani bu derece insanı zorlayan, sıkıntıya sokabilen e, süreçleri olabiliyor. Derler ki dinamikçiler, e, kişinin eğer iç dünyası karışıksa bu iç dünyasındaki karışıklığın e, düzenlenmesi için o dış dünyayı düzeltmeye çalışır. İç dünyadaki yoğun sıkıntının dışa yansıması, dış dünyayı habire düzenlemeye çalışmak, habire düzeltmeye çalışmak şeklinde bir davranış şekli olabilir derler. Ben dinamikçilerin de bu anlamda yalancısı olayım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere.